Sevgili Hisar Medya izleyicileri, hepinize merhaba. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Uzun bir süredir video atamıyorduk. Bunun da başlıca sebepleri aslında hava şartları bir yandan, bir yandan da farklı işlerimiz vardı. O yüzden dolayı. Şimdi hız kesmeden bu videoyla tekrar bir giriş yapıp devam edeceğiz inşallah. Sizlerin de desteğiyle büyük bir sayfa olma hedefimiz, planımız var. İnşallah beğenerek izleyeceğiniz bir video olur. Biz yine çekimlerde çok zevk aldık. Yaptığımız işler dolayısıyla zaten zevk alarak yaptığımız için bunları da size yansıtmak istiyoruz. Umarım dediğim gibi tekrar keyif alarak izliyorsunuzdur ve takip ediyorsunuzdur. Elimizden geldiğince daha sık videolar atmaya çalışacağız. Farklı tarzda videolar vesaire yapacağız. Yeni bir kamera aldım. Daha sık, daha güzel videolar için desteklerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Vallahi 3 gündür perişanlar oynuyoruz. Tamam Emrah, gitsin bu. Doğumhanelerimiz yetersiz. Yani sayı olarak yetersiz. Bu sezon nasıl olduysa bütün dişiler neredeyse aynı hafta, daha doğrusu aynı ay içerisinde kızan oldu. Yani kısmet olursa bir ay sonra başlayacak olan doğumlar neredeyse 10 tanesi ve 3 hafta gibi bir süre içerisinde gerçekleşecek. Mevcut doğumhanelerimiz şu anda dolu. Büyük ihtimalle yavruların aşı programı bitip dışarı çıkana kadar yeni doğumlar başlayacak. Risk almamak için buraya yeni bir doğumhaneye başladık. Burayı daha önce kullanmıştık zaten de uzun bir süredir kullanılmıyor. Hem risk teşkil etmemesi açısından hem de daha güzel, korunaklı, daha modern hale getirmek için burada bir çalışma başlattık. Çalışmanın en başında buranın altını çıkarmak vardı.
Şöyle gösterelim.
Bir çek Emre. Burası geçmişte, yani bundan bir 7-8 yıl önce falan bizim
Koyun beslenen alan.
koyunoğlu olarak, daha doğrusu kuzuluktu burası. Kullandığımız alanda yaklaşık 25-30 santim gibi falan fazla mıdır? Yer yer 40 santim hatta.
Yani 40 santimi buluyor. Hatta şöyle şurası.
Evet, bir gübre tabakası var.
Yıllardır buranın kapısını açmamıştık. Şimdi bu tabakayı kaldırıp dışarıya, daha sonra bahçede kullanmak üzere bir alana biriktiriyoruz. Sonrasında yürüyüş yollarına ve koridoruna beton atılacak. Tamamı dezenfekte olacak. Buranın sıvası yapılacak. Çatı izolasyonu yenilenecek. İzolasyonu bir çeker misin?
Aslında
Gayet iyi duruyor da böyle dikkatli incelediğin zaman birkaç tane delik var.
şu an dışarıda yaklaşık olarak hava 30 derece civarındadır. Burada <laughs> burası buz gerçekten.
Burası buz. İşte kışın da aynı yalıtımı sağlıyor yine. Dışarıda -30 iken burada hiç ısıtıcı olmadan ancak su donar. Yani suyun üzeri donar. Yine burada da ısıtıcı sistem aynı şekilde olacak da. Burası dediğim gibi bayağı zamandır kullanılmamıştı. Buranın sobasını falan geçen hafta hurdacıya verdik. Yıllardır bekleye bekleye artık çürümüş.
Çıkarttığımız gübre de çok etkili, iyi bir gübre.
Evet, süper. Tarım için kullanılacak süper bir gübre. Böyle bahçede falan kullanılır belki daha sonra da.
Almak isteyenlerden, takipçilerimizden gelsinler aslında.
<laughs> Evet, ücretsiz, isteyen istediği kadar.
<laughs>
Hem de traktörün yaklaşabileceği uzaklıkta çiftliğin biraz dışına biriktirdik. Burada ne yapılacak şimdi? Kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum da. Burası yaklaşık olarak 5, 20, 25 metre var mıdır şöyle? Yoktur. 20 metre.
Uzunluk olarak mı?
Aha.
Yani yaklaşık olarak yani 18-20 o civardadır.
20 metreye 6 metre civarında. Burada böyle bir kapı yoktu. Normalde iç koridordan dolaşıp bu kapıya geliyorduk. O kapıyı iptal edeceğiz. Yani kullanılmayacak. Şöyle nereye çıktığına bir bakar mısın Emre?
Burada bir pencere vardı. Pencerenin altından doğru kırdık. Böyle bir eşit bir kapı oluşturduk.
Evet. Burası direkt şimdi yavru ünitelerinin olduğu yere çıkıyor. Yeni doğumhane, daha doğrusu artık orası eski doğumhane oldu. Neden burayı tercih ettik? Hem öbür taraftan dolaşmamak için direkt kapı girişi verebiliyoruz buradan. Hem yavru ünitelerine yakın. Hem de buraya ekstra bir çatı geldiği zaman buraya bir ön koridor.
Şöyle dışarıdan da bir görüntü.
Gel Emre. Ön koridorda bir dezenfektan olacak. Bunlar benim Mimar Sinan gibi <laughs> aylardır kafamda tasarladığım şeyler. Buraya girdikten sonra şu iki kolluk arasındaki mesafe, yani şu yaklaşık 3,5-4 metrelik alan koridor olacak. Buraya ısıtıcı, yiyecek deposu.
Şöyle şurası.
Evet. Vesaire vesaire. Onlar buraya yerleştirilecek. Şurası bir doğumhane olacak.
Öyle şu kısım. Hemen kapıdan girişin sol tarafı.
Evet. Buraya da iki tane doğumhane sığacaktı. Burası çok geniş bir alan. Benim planım burayı dikine ikiye bölmekti. Ama Emre yeni bir fikir verdi. O daha mantıklı geldi. Burayı da şuradan bir koridor, yaklaşık 1.20-1.30 eninde bir koridor. Burayı böyle ikiye böleceğiz. Yani iki tane kafes buraya sığacak.
Yani şuradaki girişten şöyle geleceğiz koridorumuzdan. Şöyle şurası bir bölme.
Yine şurası da bir bölme şeklinde.
Hatta şey yapılabilir bak Emre. Baca çıkışını nereden verelim diyorduk ya. Isıtıcı şuraya konursa eğer yukarıdan boru devam ettirilir. Çıkış öbür taraftan verilir. Baca çıkışı.
Böylece burası da ısınmış olur.
Evet. Yani şu anda çok kötü görünüyor. Farkındayım. <laughs> Ama inşallah bittiği zaman da şuraları da örmek lazım, kapatmak lazım ya.
Straforların olduğu yerler değil mi?
Hı hı. Oranın hiçbir ilişkisi kalmasın burayla.
Yani oralar
Sıvası yapıldıktan sonra, badanası yapıldıktan sonra, tavan izolasyonu yenilendikten sonra, beton atıldıktan sonra, doğumhaneler kurulduktan sonra tekrar burayı çekeriz Emre. Şahane bir görüntü olacak. Benim öbür doğumhaneyi mesela çok severek hem kullanışlı olduğu için hem çok steril ve güzel görüntülü olduğu için ben çok seviyorum orayı. Hem kullanmayı hem köpekler de çok sevdi, keyif aldı. Ama burası çok daha iyi olacak inşallah. Orada mevcut kullanımda olan kaç tane doğumhane var? 6, 7.
1, 2, 3, 4, 5 aynı.
Küçük ırklarla beraber 7 tane. 7. İnşallah 3 tane de burada olacak. Toplamda 10 tane doğumhane. Koridorda da birkaç tane doğumhanemiz vardı. Ama orayı artık kullanmayacağız. Orayı farklı bir kullanım alanı olarak değerlendirmeye karar verdik. Dışarıda bağlı olan genç köpeklerin ahşap kulübelerini iptal edip gömme kulübe, yani duvarın iç kısmında kalacak şekilde kulübe sistemi yapacağız. Bunlar çok ciddi zaman ve maddi imkan gerektiren işler.
Ve bir <laughs> emek.
Yani hele ki şu son zamanda gelen zamlardan sonra bilmiyorum böyle anlattığım gibi akıcı bir şekilde <laughs> yapabilir miyiz bütün bu işleri ama hepsini...
Ama işin en güzel kısmı şey, lafını kesiyorum.
Estağfurullah.
Hepimiz çalışıyoruz. Yani başka bir iş gücüne ihtiyaç duymadan kendimizin yapabilmesi.
Evet. Ya en güzeli bu. Eğer elinden geliyorsa bu işleri yapmak, kendin yapacaksın. Niye? Her damlasında, her zerresinde emeğini taşıyan bir yerde daha sonra para kazanırken, bir iş yaparken daha çok keyif alıyorsun. Yani buranın bilmiyorum da 12 yıldır emek veriyoruz. Çakılan her çivide, taşınan her tahtada, atılan her betonda bizim emeğimiz var. Yani bu emek üzerinden şu anda bir şeyler yapmak çok büyük keyif.
Hatta daha önceki görüntülerden böyle before after falan da yapabiliriz. Eski hard diskten çıkartıp.
Evet, yani buranın güzel fotoğraflarını çekip öncesi ve sonrası yapılabilir.
<laughs>
Yeter ki emek ver. Emre, şimdi şu anda buraya harcayacağımız paranın çarpı 3 yap, 4 yap. Niye?
Evet.
Kendimiz hem malzemeyi değerlendirmek açısından, hem temin ederken harcanan para açısından, hem iş gücü yani ustalık açısından böyle elimizden bir şeyler geliyor. Böyle değerlendirildiği zaman çok daha keyifli ve çok daha düşük maliyetlere yapılıyor bu işler.
İnşallah dediğim gibi ışıklandırma da çok zayıftı burada. Böyle geçici bir seyyar vardı. Buranın da yine ışıklandırmasını öbür taraftaki doğumhanenin enerjisi çok yüksek. Orada güneş paneli kullanıyoruz. Aküdeki enerjiyi orada kullanılan 9 tane ampul neredeyse onda birini tüketiyor günlük. Oradan belki buraya elektrik alınabilir. Neyse bunlar ayrıntılar da inşallah böyle en geç 10 gün içerisinde burayı kullanıma açmayı düşünüyoruz.
İnşallah.
Tabii yaklaşık bir 10.000 lira gibi para, 10 gün kadar da <laughs> zaman lazım bunun için. Kısmet olur her şey yolunda giderse burası haftaya kullanıma açılmış olacak. İnşallah siftah olarak da eğer yetişirse karabaş şarjör yavruları, yetişmez ise bir doğumhane boşalacak diğer taraftan. Karabaşı orada yavrulatıp buraya da Prenses ve Şila ikilisini alacağız. Sonrasında altın dişiyle devam ediyor doğumlar. Sonra zaten dediğim gibi yaklaşık 10 tane dişi doğum yapacak kısa bir süre içerisinde. Çok uzatmayayım. Hem sizi sıkmamak açısından hem de <laughs> bizim çok işimiz var.
Şeyi de belirtelim.
Devam etmemiz lazım.
YouTube kanalımız için bir resmi Instagram hesabı açacağız. Orada da böyle kısa kısa videolar vesaire paylaşacağız.
Evet.
Onu da altta geçiyoruz. Takip etmenizi istiyoruz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Burası beklemez. Burada yaklaşık bir günlük. Belki bugün bitirmeyi planlıyorduk ama çok zor. Yani şu aldığımız alandan 4'te 3'lük kısmını taşıdık dışarıya.
Yani inşallah diyelim.
Dediğim gibi belki 150 el arabasından daha fazla malzeme çıkmıştır. Bu da demek oluyor ki burada yaklaşık 60-70 el arabası daha malzeme var. Evet Emre, devam.
Devam. <laughs> Selam. <laughs> Hop şöyle. Ben direkt basayım mı
Oo Emre Bey.
Emre sen çamaşır suyuna bas.
bununla?
Ondan sonra şu terlikleri giy. Şurada onları kenarda bırak. Şu terlikleri giy.
Abi merhaba.
Merhaba Emre'cim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl olmuş doğumhane?
Evet. Doğumhanemiz bitti. Şöyle gösterelim.
Bitti, sadece elektrik tesisatı kaldı. <clears throat>
Evet, elektrik tesisatını en kısa zamanda çekeceğim. <laughs>
Aynen, o artık sende.
O iş sende.
Şöyle şurada bir koridorumuz var. Yine burada iki tane doğumhanemiz var. Şöyle gösterelim.
Zaten planını anlatmıştık yapılmadan önce.
Evet, şimdi yapıldı.
Tam plana uygun şekilde.
Tekrar bir gösterelim yapılmış halini. Şöyle yavrularımız var yine. Bu yavrular şimdi
Bu yavrular bunun yavrusu değil.
değil.
Bu süt anne.
Bu süt anne.
Aynen. Onlar çil dişin yavruları.
Babası
Babaları da tango.
maşallah. Şöyle burada da yine
Burada da yine 3 tane yavrumuz var.
bunlar Nazlı'nın
Nazlı ile Ateş'in yavruları. Üçlü. Annelerini ayırmak zorunda kaldık.
İnşallah.
Sabah akşam ellerine
Evet. Şöyle kafes sistemlerimiz yine önceki eski doğumhanedeki gibi kapılarımız ve kafeslerimiz. O nedir?
Sinek ilacı bu. Pervazlara sıkıyoruz ki sinek gelip herhangi bir yerden girebiliyor. Girip yavruları rahatsız etmesin.
Hı hı. Şöyle evet arkadaşlar, daha önce de zaten yapım aşamasında da planı az çok anlattık ama tekrar şöyle bir göstereyim. Az önce girdiğim kapı. Şöyle bir eşik yükseltisi var. Buradan girdiğimiz zaman hemen şöyle bir koridora çıkıyoruz, öyle söyleyeyim. Burada çalışma alanı.
Burası çalışma alanı. Henüz daha oturtamadık. Biraz dağınık duruyor.
Evet, hafif hafif oturacak. Buraya su deposu gelecek şöyle şuraya.
Tabii depo gelecek. Buraya güzel bir sehpa yapılacak.
Hı hı.
Köpeklerin yiyecekleri, mamaları, Çamaşır suları hepsi burada stoklanacak yani.
Evet. Şöyle yine şurada bir koridorumuz var.
Şimdi çamaşır suyu da öbür taraftaki gibi çift kademe olacak. Dışarıya koridor, dış koridor hol yapıldıktan sonra
Tabii dışarıda da çamaşır suyu olacak.
Şimdi dışarıya da zaten şey yapılacak değil mi? Böyle bir kapama olacak.
bir hol yapılacak. Aha.
Tabii sundurma olması lazım.
Çünkü burası tek aşama şimdi. Çamaşır suyu bir tane de dışarıya konması lazım. Bunu sansürlüyoruz.
<laughs>
<laughs>
Bunu Emrah yasakladı bunu.
Ben şey yaparım. <laughs> Ben ona blur yaparım.
<laughs>
Şey yap, gösterme abi.
O zaman sen buraya blur yap Emre.
Şöyle bir gösterelim.
Muhakkak yapamam ben de.
Tamam.
Tamam, ben bu yavru görüntüsünü
<laughs>
Geleceğin şampiyonu.
istemiyorum.
Yani Türkiye böyle bir yavru görmedi. O kadar söyleyeyim.
Bunlar şimdi Pars'ın yavruları.
Aynen Durmuş Erbil kardeşimizdeki Pars'la
Pars'la Şila'nın yavruları.
Şila
Şila'nın yavruları.
Şila da reisin kızı.
kızımız da. Şöyle.
Şila'nın annesi de Akdağ Duman'ın kızı Büyük Şila'ydı.
Ama maşallah sömürmüşler dişiyi.
O yavruyu Emre kesinlikle bak şey yap. Tamam. Yüzünü gösterme yavrum.
Tamam, bunu blurluyorum.
Muhakkak.
Ve büyüklüğü de çok görünmesin. <laughs> Aslında komple blur atmak lazım.
Ya o ondan değil, o şey.
Dur ben tarif edeyim. İzleyiciler kafasında canlandırsın. Ateşinkinden daha düz bir alın. Şu anda ileride inşallah yine bu formunu korur. Üstten hafif tatlı dudaklar. Renk tam klasik renk. Biraz daha karabaş hatta. Zaten anne babayı görerek fiziklerinin mükemmel olacağını düşünüyoruz bütün yavruların. Şöyle bir spoiler verelim mi? Dişi kardeşlerinden birini göstereyim.
Onu gösteriyor muyuz?
Erkeği şey yapma sakın abi.
<laughs>
İlk baştaki onun adı Ferman.
Takipçi arkadaşlar tahmin etsin. Dişisi böyle olunca erkeği nasıl olur?
Hay maşallah.
Şöyle biraz gelsene abi. O dişi kardeşlerinden.
Maşallah. Çok güzel.
Bakalım inşallah. Böyle 3-4 gündür de takviyeye başladık. Yavrunun durumlarını o da çok etkiledi. Yaksın. Dişi tam da tüye girdi doğumhanede. Her gün perişan ediyor bizi.
Evet, çok da güzel bir doğumhane oldu.
İnşallah. Mecburen eksikleriyle içeriye girmek zorunda kaldık.
İkinci doğumhanemizin planlama aşamasından yapımına ve şu anki haline gelene kadarki süreci sizinle bir video yaparak paylaşmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Bilmiyorum Emre toparladıktan sonra nasıl bir video çıkacak ortaya. Bu videoyu beğendiyseniz, bunun gibi videoların devamını gelmek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun. Doğumhane bizim için bir gereklilikti. Bizim işimizin en önemli kısmı doğumhane olayı. Birinci doğumhane yetersiz kaldı. İkinci doğumhanemiz çok düzensizdi. Orayı iptal ettik ve buraya başladık. Çok güzel oldu, çok keyifli bir yer oldu. Burası <laughs> neredeyse bizim yaşam alanlarımız bu doğumhaneler. Ne kadar konforlu, ne kadar kullanışlı olursa, ne kadar hijyenik olursa kendimizi o kadar iyi hissediyoruz işimizle alakalı. Bir de siz bakın bakalım, siz not verin. Neler düşünüyorsunuz? Belki bizim göremediğimiz, ihmal ettiğimiz eksikler sizin gözünüze çarpar. Ne yapılabilirdi başka? Yorumlarda bu durumla alakalı da görüşlerinizi bildirirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın, esenle kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.